Ben bir tane öldürüp silah buldum ya. Çıkabilirim istiyorsanız.
Ben sadece bow buldum daha ya. Onunla bir bok olmuyor. Yani tek bow'lu olmuyor. Evet, tek bow'lu olmuyor dedim, ikinci bow çıktı. <laughs>
O zaman mükemmel. Ben bayağı scrap da çıkardım size.
Ya sen olmasan biz aç kalırız dedi.
The storm is closing in on you. Stay in the eye.
otuza mı gidiyoruz?
Ya ne storm'u bacım ya, Allah'ını seversen.
Okey.
Storm geliyor, storm geliyor. Sürekli bir.
Ben ofise koşuyorum ofise. Şimdi oğlum gel gel, burası kaynıyor ya. Bir sürü bina var. Gel burada kızlar teklif ediyor.
<laughs> Geldim gel. Aa dur dur şurada silah var.
You need to move quickly before the environment attempts to kill you.
Revolver yine iyidir.
As an added incentive, other groups of explorers will be competing with you for the honor of returning to me with the most data and an associated prize.
Eh, revolver iyidir.
They will also attempt to kill you. Now, have fun out there.
Tamir C işte.
The climate is very unstable. So, to make the most of this opportunity, I've sent several explorers
Neye sıkıyorum ben ya? Oğlum oyunun başında benim mermiler gitmiyor sanki bazen ha.
and I'll make sure you get something nice. I read about human motivational tactics in several digitized books.
Oh.
One less Outlander.
Neredesin lan? Adam burada bir yerde ama.
Down and out.
Uuu. Uuu. Uuu demeden gitti zaten.
That's an Outlander down.
Lan neyine açamıyorum şunu?
Shields out.
Arkana bak ya. Adam mage olmuş bayağı ya. Spell atıyorum. Yanlarına kadar gidiyor. Cone of Cold. O geldi aklıma. Hatırladın mı adını Hakan? Hala var mı bilmiyorum ya.
Evet evet evet.
Uh. Ya çifteli de.
A team has been eliminated.
Abi hemen eliminated falan oluyorlar. Bunlar nasıl oluyor bu iş?
Exfil your keeper.
Outlander down.
A R İstiyor musunuz atayım?
Your keeper is done.
Hadi, hadi bit de gidelim. Hadi bit de gidelim.
A R istiyor musunuz A R?
Collect all data points.
Ya olsa da olur, olmasa da olur ya.
I am reloading.
Valla gelirsen var burada.
E, benimki.
Altı A R işaretledim.
Ne oluyor lan?
Yılandaki otuzlar gördüm.
Bana sıkamıyorum.
Bak çıkar beni buradan.
Evet. Shotgun atarız, şeye döneriz. Shotgun. Hiç inancım yok o shotgun'a ama işte.
Neyse tamam. Neyse tamam gitmişsin.
Vallahi.
Ne yapıyorsun o? Adam var ha arkada.
Nerede? Şu an gireceğimiz yerde mi?
Bilmem bir siyah kırmızılık gördüm ama.
Animasyonları güzel. Animasyonlarını beğendim oyunu hakikaten yani.
Bak gördünüz mü?
Hareketleri, davranışları.
Yerde. Görüyor musunuz?
Şu an ben oraya çıkmayayım o zaman. Zaten bir acayip yer.
Tepki verin lan. Şurada bir yerde.
Adam göremedim ben. Player. Ne diyorsun?
Şeyde radarda gözüküyordu.
Aha. Burada yanımda yanımda yanımda. Duvarın arkasında herif. Şurada. Yandan şettireyim mi? Ulan yok. Adam yukarı çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Düştü.
Tek o muydu ya? Tek başına mıydı herif?
Yok yok arkadaşları vardır ya.
Getting there.
Lan bir çıkamadım yukarı.
Bomba.
Ne geldi?
Diğer player'ları göremedim ben.
One less Outlander.
Şu, şu binadalar, sağ binadalar, sağ binadalar. Şivan'ın yanına gidiyorum ben. Şuna ee, ne oluyor? Sağ altta.
Arkadaşlarının çıkmasını mı bekliyorlar lan acaba?
Olabilir.
Şimdi geliyorum hala.
Slot full ne ya?
Yok, şu an geliyor.
Ok verin abi bana ya. A R mermisi, ok mermisi. Alırım yani.
Abicim okları şuraya attım.
The storm is closing in on you. Stay in the eye.
Tamam abi kalan alsana Şenol abi. Ben sana sonra yine alayım. Artık şey olunca.
A R kullanmayan olursa da bırakınca bana alsın abi.
Şu bendeki A R ya bu herhalde. Yerdeki bendeki A R aynısından var bende.
Herkes A R var ya.
Asıl ben silah olarak shotgun yerine şunu
Hop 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 yukarıda.
Hang on, crafting.
Yukarıda şey. Şurada adam.
Go there.
işaretleyemedin galiba.
Yo, şurada işte de. İşaretleyemiyorum. Şunun üstünde.
Biz de bir yukarı çıkarsak belki görürüz adamı da.
Tam
Let's go.
Evet. Vurdum herife.
beni darlıyor da ben onu bulacağım.
Şurası işaretledim ben.
I am ready to roll.
Vurdu piç. Ya buradan vursak bile kaçacak oğlum herif. Sniper'la bakıyor herif.
Ooh,
Hop. Ya herifin yanına girmemiz lazım bizim.
Oo, ikisi de orada, ikisi de orada görüyorum.
Here is ready. All set then.
Neredesin piç?
somebody shoot me!
Maşallah iyi armor sildi.
Oo, tek mermi armor sürüyor.
Ha.
Büyük ihtimal benim silahın şeyinde var adamda. R P G'sinde.
Bence burada durmayalım abi.
Bakalım buradan da nasıl çıkacağız? Hakan abi şey Şenol abi solundan geldi adam.
Şurada var.
You're gonna want to follow me.
Aa, adam burada lan. Armorunu sildim, armorunu sildim.
Solundan geldi.
Sıkıştırdı ibneler. Biri de orta katta ha. Ben şunun arkasına dolaşıyorum.
Beni darlıyor, ben onu darlamadım. Ben invis oldum, giriyorum abi. Bekle.
O beni bekliyor şu anda.
Benle gir, benle gir abi. Ben invis oldum. Adamı bulayım.
Adam arkaya kaçtı değil mi?
Bulamadım. Radar da yok.
Buraya gel, buraya, buraya. Karşına çıkacak, karşına çıkacak. Sersemletti. Gördün mü adamı?
I could be
Hani ne burada? Darladım, yukarıdan arkadaş bakıyor.
Tamam, öldü, bayıldı o herif.
Yukarıdaki arkadaşım var ya. Oğlum seni bulacağım. Bekle.
Ulan mermim kalmadı yine. Sokacağım bu mermisizliği artık, yeter ya. Her oyunda tık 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 boş mermisiz sıkıyorum.
Get your heels while you can.
A R mermisi yok, şaka gibi ya.
altmış dört on iki. Aklını aldım, aklını aldım. Hiçbir şey yok.
Yakın var, yakın var.
Düştü. Yukarıdaki düştü.
Sağda yakın var.
Abi on beş mermi var bende, on beş.
Here's grenade.
Ya bu sersemletmeler ne abi?
Aklını aldım bebeği.
Of.
Yukarıdaki bebeği düşürdüm ben.
Adam burada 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 burada. Gördünüz mü adamı? Hiç mermim yok abi, altı tane mermim var benim. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor herif.
Gelemez gelemez. Ben arkadaşımı burada öldüreceğim.
Şu mermisizlik. Adam karşı sana doğru geliyor abi.
İçeri mi geldi? Benim buraya mı geliyor?
Şu mermisizlik beni bitirecek ya vallahi.
Ben üst, en üst kattayım abi, gelsin.
Gelmeye çalışıyorum oraya da. Nasıl çıkacağım buradan onu da bilmiyorum.
O işaretlerini takip et abi.
Warmer, yeah?
Bir daha kimseyi tabandan okla darlamazsın aslan parçası, tamam mı?
E, ok işareti burada zaten anasını satayım.
Adam yok bu arada.
I'm worried about.
If you check your map, you'll see my scans have revealed the location of new,
Aşağıda uzaklaştı, kaçtı o ya. İkinci arkadaşı da bayılınca.
Şöyle gidelim mi abi?
high-value objectives.
Seride.
Abi bana A R mermisi atar mısınız? altı tane diyorum. iki silah toplam altı, bir tanesinde o kadar.
yirmi tane var al. on beş tane attım.
Vay anasını.
Atayım abi.
I've dropped a supply
Gel abi.
Loot, loot yapmamız lazım abi o zaman yani.
capsule your way. Should be drifting down momentarily.
Evet abi mecbur. Al abi, attım. Kaç tane oldu abi?
Ee, tamam sen de altmış altı tamam ya, bu şimdilik yeter.
Reloaded.
Let's go.
Aleykümselam, aleykümselam. Çıktım tık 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 ses geliyor.
Gidelim o şeye, oradan loot yaparız ya.
Really use some eats.
Bakayım bir şu şeylerden lootlayabiliriz aslında. Depotun arkasındaki şuraya da gideriz. Yürüyün o şeyi alalım, oradan gidelim.
Buradan nasıl çıkacağız ya?
Nereye gidiyor?
Bir on beş de alalım mı yol üstünde?
Bir şey alalım değil mi?
Şunu hemen alalım.
Abi on birinciliğe düşmüş. Hiçbir şey toplamışız ya.
Ee, biz fight'teydik abi.
Bırakmadılar, bırakmadılar.
Abi savaştayım, ölüyoruz olduk. Ya çıkma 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 işte.
Ne oluyor lan? Yumruk atacağım. Yumruk, yumruk planlıyorum. Nasıl? Mantıklı mı? Ha yardım mermiler var.
Tamam bir arkadaşa bakıp çıkacağız lan, yeter lan. Sık vurmayın lan. Bu sıkmıyor daha.
Yumruk sınırsız ya. Benim bedava. Aa adam burada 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 burada. Ananı avradını.
Real mı?
Evet.
İnvizim, invizim döneceğim arkasına, dur.
Tek adam. Lan koş koş amına koşsana bu niye? Aa iki var iki var iki iki.
Tekteyim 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 tekteyim.
Abi benim herif koşamıyor, staminası yok çünkü. Mal gibi de çıktım şuraya.
Hortluyorum ben.
Hakan tek kalacaksın orada ha.
Kaçtım kaçtım size geliyorum.
Etrafını sar abi. Duyuyorum herifi. Bir tanesi bayılıyor galiba.
Bendeler. Darladım darladım. Oğlum. Parmağım bayıldı.
Hakan beni arkadan bir yerden sıkıyor ha.
Birini portladım. Vur vur vur, çok low çok low çok low. Çok güzel.
Arka arkama arkama dikkat et.
Sol arkadan gelecek. Sol arkadan gelecek. Benim bu taraftan gelecek.
Yok gelmiyor. Kaçıyor bence.
Yo yo orada. Bana bakıyor bak şurada. İşaretleyemiyorum. Senin orada bak. Hakan abi tam önünde. Şurada.
Whew, finally. Warm.
Nerede lan?
Much longer.
Göremedim bile adamı.
İşaretlemiyorum.
Aa adam karşıda oğlum.
Parlıyor ya.
Şurada şurada şu tarafta aynen.
That's the spot. Trust me on this one.
Sen de Hakan. Deme ya.
Bitirmesin, bitirmesin, bitirmesin.
Koşuyoruz abi.
Armor yok.
Tamam bitiremedi.
Çok Şenol, Şenol abi bir Q at abi.
<laughs> Al Q ya. Harbiden ne uğraşıyorsun?
Q at abi. Arkada bir tane pancar var.
Hakan'a bak kalktık. Oğlum bir canın da olsun lan. <laughs> Ben alırım ama aynı şey.
Yeter işte abi.
Mermi lazım, mermi lazım.
<laughs>
Yeter o kadar abi.
Adam kalktığı gibi içinden fırladı. Mermi lazım, mermi lazım.
Sen mermi aldın.
Ulan en fazla sürünen benim mermisizlikten.
İkinci olduk abi.
Oğlum olan mermiyi sana attım. Ağlayınca.
Yok tamam şu an iyiyim iyiyim. Hayır ben o, ben o kadar acı çekişmiyorum.
Depoda gidelim abi. Hadi. Şey yapalım abi. Ee,
Ama yemek yok, stamina sıfır anasını satayım sürekli ya.
bence teslim edelim abi şunu.
Healing myself for a change.
Yemek var, gel atayım.
Yemek yoldan bulacağız abi. Ya da yemeğe şuraya gidecektik de. Çok ters kalıyor.
Yarıdan aşağı indi. Sürekli bitiyor stamina anasını satayım. Ne bok bir şey ya.
İşte onu diyorum ya abi. Çok... Aa boss doğdu. Bok var. Bok var doğu.
Very high value
Boss'u
Mermimiz yok.
Oha
alalım mı?
Mermi.
objective your map.
oha oha oha.
Very.
Hakan'ın peşinde.
Hakan abi senin var ya elindekileri teslim etmem lazım.
Merhaba.
Sana yüz doksan iki tane var.
Buraya girebiliyor musun sen? Girdi.
Boss'u alalım mı?
Adam girdi.
Teken ne diyorsun Teken?
Harbi yüz doksan iki tane ne Hakan? Tekkenin sesi çıkmıyor.
Yapma yapma yapma. Girme girme girme. Çok fazla şey var.
Oo boss bende oğlum da ne nasıl burada fazla şey var.
Öyle öyle öyle. Abi burada sekiz tane şey var. Bir tanesi hemen arkamda.
Adam kovalıyor.
Tamam, bunları, bunları keselim.
Boss'un, boss'un yavruları bende. Bir de yavaşlatıcı atan var. Salak salak.
Ha puan vermez avazingosu. Boss bende ama oğlum gelirsem. Sıkıntı yani.
Gel abi gel.
Establishing data uplink.
Gel burada boss'tan farkı yok yani.
Stay here while your team keeps the
Onu da dojladım.
Ondan da var oğlum peşimde. Geliyor bak.
Şu şeyi alacağım.
Aa boss da orada işte.
Hakan abi versin ya. yüz doksan tane abi şimdi.
Ben de basmam gerekiyor mu? Yok, içerideyken veriyorsun işte.
Not made for the cold.
Abi kırmızı şeyler ne? Şu var mı? Yok.
Sağında solunda yarıklar var ya, onlara vuracaksın işte. Mermi yok zaten oğlum. otuz tane mermim kaldı, ben sıkmıyorum ya. Değil mi? Yumruk atayım mı?
Diğer silah yok mu abi? İki tane silah vardı.
İkisi de A R işte abi. Biri taramalı, biri tek tek benimkisi.
Abi ikisini niye A R yapıyorsun?
Ne kullanacağım abi? Benim silah zaten tek tek sıkan şey.
Tamam işte onu A R olarak kullanacaksın. İkisini aynı anda kullanamazsın. Zaten şey olur. Yani boşuna mermi harcarsın. Senin A R silahın çok daha iyi.
Ya adam dibime girdi mi, şarjör bitti mi öbürünü çekip tarıyorum kendimce.
Ondan, ona tabii mermi vermez abi. Zaten oyunda mermi çok sıkıntı bir şey.
High value objective activated.
Further crafting options.
Ben genelde onda bir tane yanına şey alıyorum. Arkadan adam var.
Arka. Aa geldi geldi geldi. Adam geldi. Dikkat et.
Burada var, burada var.
Lan çık şuradan. Ha gayret.
Temiz oldu yanıma geldi.
Connection initiated. Remain here while your keeper
Şuradaydı.
I'm thinking this way.
uploads its data.
Just feels good to me, you know?
Establishing data uplink. Stay near while your keeper completes the teammate down. Uplink contested.
Tek atıyor bana ya. Elinde çok pis silah var abi.
iki iki iki. Adam mavi var, yeşil var. Dur bekle.
Adamda çok pis silah var.
Get your heels while you
Bana bir attın attım abi.
Atamadım. Atamadım. İleri atmıyormuş çünkü.
Güldü. Atmıyor abi, atmıyor.
Ben onu bilmiyordum.
Girdim içine. Yok. Girince kaldırmıyor. Attığın anda içinde olmam lazım.
Sıçtık gel.
Soldan sıkıyor. Öleceğim.
Sabit dur lan.
Adam tutuyor abi. Cover aldım.
I know, I know. Oh my god. Oh
Bize bastılar ki. Hakan abi sen de.
Hakan tutuyor şu anda. Yok, Hakan tuttu.
my kind.
Gel oraya. Oğlum her yerden sıkıştırdılar var ya. Buradan bir çıkayım. Babaannenize göndereceğim sizi. Bekle. Önce sniper'a gideceğim diyordum. Sniper'ın yanında var bak. Sağlıyor sağlıyor. Sağa gidiyor.
Ben donuyorum, ben donuyorum. Siz donuyorsunuz.
Evet. Adamlar donmuyor ama işin kötüsü.
Working some magic on myself.
Ben de donuyorum ben de. Alev malev yok mu? Burada bak adam.
High value objective.
Adam burada.
Ona vuruyorum zaten oğlum iki saattir.
Beni görüyor bu ya.
Teammate down.
Tamam o da down.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam da arkadaşı gelecek şimdi.
Toast. Yeah, yeah, I got you. You can thank me later.
Onu canlandırıyor. Biz seni canlandırıyoruz da öldük ki oğlum soğuktan.
Vallahi dondu.
The mission nears its end, but there is still time back.
Oğlum birbirimizi öldürüyoruz burada bedavadan ya.
Data point.
Bir candan döndüm, bir candan. Şurada ateş var biliyor musun?
The evac site is now marked on your map.
Bayılanı mı öldürdün?
He.
Critical here.
Oha arkadaşları gelmedi.
Anybody wants to help me out?
Buradalar buradalar.
Yeah.
Oğlum canımız yok, farkında mısın?
Şenol direkt yok.
Ya abi bir yere çıkmamız lazım. Şeye girmemiz lazım. Dur. Bir ısıtıcı bir yere gir.
Hakan bir yere çıkıyor ama bilmiyorum ne yapıyor şu an Hakan.
Gel bana, gel bana. Neredesin?
Altındayım.
More.
Aa, yedek, yakalayayım.
Aşağı, şey, Hakan abi git. Ah.
Ananı öldüm işte.
Hakan abi aşağı atlıyor. Şenol abi yukarı çıkıyor. Ben anlamadım.
Note that you can still hear me.
Termal atacaktım sana ya. Kendime yaptım, sana atacaktım.
Ha gel bana gel bana deyince ben de peşine koşuyorum oğlum, ne bileyim.
Over your consciousness momentarily.
Neyse aldınız benim puanları, bir şey kaybetmiyoruz böyle olunca değil mi?
Ben adamların puanları da aldım biraz.
Diyor.
Ateş varmış burada abi ya direkt.
A team has been eliminated.
Ulan deme ya, orada mı öldüm yani ciddi ciddi. Vay anasını, otuz saniyem var.
Şenol bize can bassın ya. Kötüyüz.
otuz.
Şurada şey var.
Ölüyüm lan ben. Bana pamuk bastılar.
Adamlar nerede ki Hakan abi?
Yanınızda canlanıyor muyum bari böyle iki olunca?
Yok.
Temizlik.
Biraz yakın. Çok yakın değil abi de biraz yakın canım.
Bandaj var mı?
Bandaj mı? Şu an hiçbir şeyim yok herhalde abi.
Bende vardı bir tane.
Yok abi, bir tane yemeğim var. Onu da çakacağım.
Tam da doluyor canın sanki yavaş yavaş.
Başka hiçbir şeyim kalmamış. Onu da son
Anladım.
Gıdım gıdım.
yemeğimi de çaktım.
Küçük küçük. Ve sıfır.
Leş olduk şu anda. Tamam, üstüm boş.
Temiz mi burası?
Ben şey basıyorum. Armor basın abi. Armor basın.
Yetmiyor ki benim.
Attım abi. kırk tane var ama ya. Yok fazla.
Tamam.
Yetiyor mu şimdi?
Yok. üç yüz yetmiş bir oldu, dört yüz lazım. Bir yerler açalım ya.
Şu an, Şenol abi aşağı altımızda.
Ben benim armoru şimdi yaptım. Mavi mi yapalım diyorsun hepsini?
Kaç attı abi? O, otuz tane var mı abi?
Lan neredesiniz? Ee, elli tane var.
Abi sen
Al attım.
At kanka.
sakın abi. Ben mi aldım ya? Nasıl bana geldi o?
Al.
Al. Al.
At biraz daha. Tamam.
Al.
otuz tane daha var. otuz bir var.
Al anasını.
Al. on tane çıktı.
Tamam, tamam, tamam.
beş çıktı. Bu ne ama çekip çekip dur.
Ya bu <laughs> nasıl bir
Ya biz atıyoruz tekrar.
Attığınız gibi, attığınız gibi size geliyor.
Niye geliyor ki bana abi?
Dip dip almamız lazım vermek için.
Al o zaman. Sabit dur. Al. Spamlıyorum X.
Tamam, aldım. Tamam tamam gelecek, aldım ya.
Ya şunu yapamadınız mı gerçekten ya? Yürüyün abi dropship'e. Ya dropship'e gideceğiz ya da buradan vereceğiz bütün her şeyi. Çıkıp çıkmamamız önemli, önemsiz olacak.
Bur- buradan ve- verelim her şeyi bence yani.
Verelim abi. Daha adamlar geliyor.
A team has reached the shuttle.
Yo şeyde onlar. Tamam tamam. Linki yükledim abi gel.
Connection initiated. Remain here while your keeper uploads its data.
Verelim ondan sonra girmeye çalışırız.
Şenol be. Kaç saniye cooldown'la o heal'in?
Heh.
Beni bir doldur ya.
Şu an Aa. Bandaj vereydim lan. Diyecektim de bandajım da yok ki.
Data transfer complete.
Bu oyun biraz garip oldu ya.
Evet.
otuz tane kaldı bende.
Benimki bitti. Birazdan sol açtım.
Bunları da verdik mi gönül rahatlığıyla istediğimiz gibi girer çıkarız abi. Sıkıntı yok. Zaten verdik yani bunu. Ölsek de dört yüz on üçüz yani. Diyorlar bize. Şuradan.
Two minutes until mission completion.
Bizim bitti tamam. Yükleme bitti abi.
Team eliminated at shuttle.
Çık oradan.
Solda başka grup var.
on altı vurdum piçe.
Solda başka grup var. Çıkalım oradan. Solda başka grup var. Gözükmüyor.
Çık abi çık çık. Bizim şu anda suicide mission yapabiliriz yani. Herhangi bir şeyimiz yok.
A team has been eliminated.
Tamam onları mındar edelim oğlum.
Bunlar edelim abi. İçeridekileri de bunlar edelim.
elli tane mermim var yani şu an yettiği kadar.
Oo soldakiler geldi bak. Uplink yapmaya geldiler. Uplink yapmaya gelenleri indirelim mi?
Olur.
Evet evet. Bekleyelim onları patlayalım. Bak tam burada altında altında sağ taraf altından gelecek. Geliyor gel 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 gel.
Adam bak uplink yapıyor bak. Burada burada.
Bence vuralım abi uplink yapanı.
Geri döndü. Tamam vur ona vur.
Vurabiliyor musun şu an onu?
Buldum.
Armor.
Öldü.
Sadece armor kaldı.
Arka geldi arka. Adam buraya çıkmış. Çıkmış. Burada. Armor'unu aldım.
Ölmedi lan. Ölemedi ibne.
Q var mı abi? Q, Q var mı?
Teammate needs help.
Q var mı?
Yok oğlum Hakan. Aa var lan, gel şimdi gel.
Your teammate has been killed.
Bizim teammate'i içinden geçtiler.
Board quickly. Shuttle leaves in one minute.
İbne aşağıdan kaçtı. Ananınki.
Buradan geldi geldi buradan.
Beni de ama içinden geçecek. Oo sese ne oldu lan? Oyunun sesi bozuldu bende.
Hadi be. Ne oluyor ya? Oyun bir bozuk oğlum.
Dükkanımız var, dükkanımız var.
Oh no.
Vallahi bir bozuk.
You've died.
Bir şey basamadık.
Lift off in thirty seconds.
Hakan'ı aldılar orada. İki kaldık abi.
If we don't hurry, we will be dead.
Abi binalar çok karışık yani. Hemen arkadaşın yanına gidemiyorsun ki. Sen altımda <laughs> diyorsun. Biz yan binanın bir üstündeyiz. Göremedik ibneyi. Yandan bir de tırmanmış pezevenk.
Ten seconds.
If we don't hurry.
Team eliminated at shuttle. Five, four, three, two, one.
Bu saatten sonra ölmez kimse. Ne boş boş sıkıyorlar öyle.
Biri düştü de. Öldüremiyoruz tabii.
Düşse ne olur oğlum?
Dördüncü düştü.
Wonderful. You've collected the most data. I'm so proud of you.
Aha birinci olduk lan.
Ha, birinciler öldü. Birinciler öldü.
<laughs> He, birincilerin bundan oldu. Biz birinci olduk. Şaka gibi ya.
Kim kim?